Ay mükemmel bir haftaya giriyoruz. Böyle ilahi adaletin, karmanın, ektiğini biçmenin, e, cayır cayır yandığı, alev alev yandığı bir haftaya giriyoruz. Haftaya Ay Terazi burcunda başlıyoruz. Benim burcumda başlıyoruz. E, hafta boyunca da Ay Akrep, Yay ve Oğlak burçlarında seyredecek. on dokuz Kasım'da Merkür, hep uyardım başından beri, on Kasım'dan beri bu haftayı uyarıyorum. Bu hafta cayır cayır önemli güzel bir hafta. Merkür geri hareketiyle birlikte Akrep burcuna geçiş yapıyor. yirmi Kasım Merkür retrolu bir Akrep yeni ayı var. yirmi yirmi bir Kasım Güneş Uranüs karşıtlığımız var. yirmi iki Kasım Güneş Yay burcunda Plüton'la güzel bir açısı, sıcak bir açısı olacak. Böyle farklı, e, hayatımızı değiştirecek, sanki aslında belki de başınıza gelen olayların ne kadar ilahi olduğunu göreceksiniz.